İyi akşamlar. ODAŞ günlük grafik. ODAŞ'ı 17 Haziran'da bir videosunu yapmıştım. Yani 1.90 civarındaki destekteydi. Orayı kırdı. 1.74 civarına ben bir destek ihtimalen yani çizmiştim ama ara bir yerden biraz daha 1.77. Yani 3 kuruşun da çok önemi yok ama 1.77'den o desteği buldu. Yukarı doğru bakın 20 gün ortalamasına bir hareket. Oradan tekrar aşağı. Yani düşüş akımı ODAŞ'ta teorik anlamda devam ediyor. Ya devam ediyor, şöyle ifade edeyim yani. Majör anlamda devam ediyor da bu 1.77 civarlarındaki o destek sürerse, yani oraya tekrar bir temas olur mu bilmiyorum ama olur da kıramazsa en azından bakalım aşağıda yataylaşıyor mu, sakinleşiyor mu ona bakarız ODAŞ'ta. O yüzden en altta o 1.77 civarları takip edilmeli. Altına kapanış vermedikçe hani özellikle tabii yeni giren arkadaşlar için çok böyle büyük majör anlamda bir sorun yok. Ama yeni bir dip yapıyorsa söylüyorum yani düşen trend 2.17 altında her zaman da düşen trend olarak teorik anlamda kalır. O yüzden hani yeni bir dip yaptığı zaman o dip arayışı olumlu mesaj vermez. Oraya bir bakmak lazım. Yukarıda zaten 1.95 civarları bir dirençti ODAŞ'ta. Pek geçemedi yani ufak bir aşım var ama bir gün üstünde kaldı, 2 liranın üstüne gitti. Orada başarılı olamadı. Her zaman söylüyorum, pullback ihtimali vardır. Yani pullback geri çekilme. Bir geri çekilme ihtimali vardır. Ertesi günlerde özellikle. Ona hep hazır olmak lazım. Orada da ertesi gün hemen bir geri çekilme yaşadı. 20'nin tekrar altına. O yüzden ilk etapta 1.95, ikinci etapta 2.203 civarlarına geçilirse de üçüncü etapta 2.17 direncine bakmak lazım. 2.17 burada majör şu an düşen trendimizi çiziyor aslında. O yüzden 2.17'nin geçilmesi önemli. Aynı zamanda da şu dip taraftaki dirence denk geliyor. Yani 2.20 olarak alın. Yani önemi yok. İlle bir kuruş iki kuruş takip etmeyin. 2.20 civarına da bakabilirsiniz. Geçilirse o kısım burada boşluk takip eden varsa o boşluğun direnci de 2.30 civarlarında. Yani yine satıcılı 8 günün altına düştü. 20 günün altına düştü. En azından 8'de tutunsaydı daha olumlu bir mesaj olur diye düşünüyorum. Yani şurada Perşembe günü değil mi? 8 Temmuz. <clears throat> Perşembe günü 1.92'miş 8 gün üsteli. Yani o bir destektir. Yani tutulması en azından dediğim gibi daha olumlu olurdu ama maalesef geçildi orası da. 39 RSI, işte RSI durumu da biraz düzelmiş oldu 20 üstelinin hareketle. Çünkü diplerde geziyordu burada.
Çok iyi bir alan değil. Kendi ortalamasının üstünde evet ama puantaj olarak görmek istediğimiz bir alan değil. Hissenin bir zayıflıkta hala bir satış baskısında olduğunu gösteriyor bize. MACD pozitif burada. Uzun zamandır pozitif, hatta şöyle söyleyeyim. Bakın bu da çok güzel örnek. Yani bu tabi heveslisi olan arkadaşlar çok soruyorlar. Hazır yeri gelmişken göstereyim. Bakın 10 Mayıs'ta al vermiş. Al verdiği yer 2.50. <clears throat> Hala da bir al veriyor. O ve al kesişimi devam ediyor yani. Pozitif MACD dediğimiz şey var ama fiyat 1.77'lere 78'lere kadar gördü bu süreçte. Dolayısıyla MACD'yi her al dediğinde de değil mi almak, yani onu desteklemek lazım RSI'la. Efendime söyleyeyim destek seviyelerine bakmak lazım. Dip düşürüyor mu düşürmüyor mu, öyle o ezbercilikte çok kolaycılık olur. Eğer öyle bir işleme de giriyorsanız mutlaka stopunuz olsun. Yani MACD'nin al dediği yerde sol tarafta mutlaka bir destek vardır. İlk desteğe de dikkat edin. Pozitif MACD sürdürmesinin anlamı ne? Yani bu genelde pozitif RSI ve pozitif MACD diplerde oluşur ve bir alım hareketini bize söylerler. Burada biraz alıcı var derler. Yani burası bir dip olabilir diye düşündürür. Ama RSI iştirak etmediği için oradaki, yani onda bir pozitiflik tam olarak göremiyoruz RSI'da. Orada bir iştirak olmadığı için çok ciddiye alınmaz yani alınmazsa da gerek yok. Özel bir mum formasyonu yok. Tabii çok da dip bir noktaya geldi. Onu da ifade edeyim. Yani burada pandemi dönemi 1.14 civarlarıydı ki pandemiden önce de vardı öyle bir fiyatlama. Oldukça yani o dönemlere bakınca dip bir fiyata geldiğinde söylemek lazım. Yani ODAŞ'ın da şeylik grafiği budur. Aylık grafiği şöyle, aylık değil de bugünlük tabii, aylığı alırsanız onu da gösterelim. Aylık grafiği de şudur ODAŞ'ın. Herkese iyi akşamlar.